Arkadaşlar selam. Bugün ilk defa Kore yemeği denemeye geldik. Yani bilmiyorum, bizim pek damak zevkimiz Furkan'la çok şey değil, Kore yemeklerine uygun değil ve çok fazla yeni yemek denemeyi sevmediğimiz için biz böyle klasik tavuklarından yiyeceğiz. O yüzden böyle sossuz bir şey olmayan tavuklardan yiyeceğiz. Çünkü dediğim gibi yani çok fazla bize hitap etmiyor ama herkes tabii ki de çok seviyor olabilir. Şimdi mekana geldik. Bakalım menüye, yemeklere yiyebilecek miyiz onu da bilmiyorum. Hadi, hadi yemeğe geçelim. Evet arkadaşlar, şu anda dış ses biraz fazla olabilir. Eğer geliyorsa kusura bakmayın. Mekana geldik. Tipik bir Kore restoranı. Şöyle bir menü söyleyeceğiz biz. Tavuk klasik şöyle. Tavuk, ekmek, salata falan hepsi var. 30.900 won. Kaç TL?
1000 lira.
1000 liraymış.
Değil mi?
Hayır ya. Ha bilmiyorum. Değil.
1000 lira değil.
Değil.
Pardon, 750 lira.
Kaç kişilik peki bu acaba?
Değil mi? 750 lira.
Biraz yani kalabalık kişi yer bunu.
Evet.
2-3 kişi yer herhalde.
4 kişilik işte, ben 3 kişiyim.
4 kişilik. <laughs> Aynen. Ben de bir kişiyim. Bunu söyleyeceğiz. Bir de yanına işte kimçidir. Neydi o diğer şeyin adı?
Tteokbokki.
Tteokbokki. Öyle bir şey söyleyeceğiz. Deneyeceğiz bakalım. İlk defa deneyeceğiz zaten. İlk defa bir Kore şeyine geldik. Bakalım nasıl olacak.
Az önce de şuraya gittik. T1 Base Camp. Onun da videosu ama benim kanala gelecek. Orası anınki.
Aynen. T1 videosu onun kanala, geri kalanlar bu <laughs> kanala arkadaşlar. Yemek gelince görüşürüz. Hoşçakalın.
Bu şimdi şu ya birisini pirinç püresi gibi.
Evet.
Pirinçten kek yapıyorlar.
Hı.
Diğeri de balık. Şu birazcık daha kağıdımsı olan var ya.
Balık mı o?
Balık. Hı hı.
Tamam, balık severim. Bunu tutmayı öğreniyoruz önce.
Ama tadı güzel bu arada. Yani o kadar şey.
Yok sağ ol abi.
Aşkım göster <laughs> nasıl tutuyorsun, kameraya göster.
Abi sen bana göster bak şimdi.
Bak şimdi.
Bunu böyle tuttum.
Alttaki, hayır bak böyle değil işte. Eline şöyle yap bak, şöyle. Şöyle.
Böyle.
Bunu bük, bunu bük. Hayır öyle değil, böyle bük. Ha.
Tamam.
Sonra dur, elini oynatma şu an. Bu böyle sabit, tamam mı?
Tamam.
Şunu al.
Tamam.
Ben de çok biliyormuşum gibi <laughs> sanki.
Tamam
Bunu böyle şu iki parmağınla kalem gibi ucuyla tutacaksın ama.
Böyle mi? Böyle yani.
Aynen böyle kalem gibi oyna. Yani aynen.
Tamam, tavuğu ben böyle nasıl alacağım?
Böyle bak böyle.
Saplarsın.
<laughs> Şöyle.
Abi yani.
Hayatında ilk defa tutuyor bu. Evde bizim bu arada hepsi var.
Bir dakika, bununla pilav da mı yiyorlar?
İlk defa tutuyor.
Aynen.
Pilav.
Evet. Pilav burada lapa gibi olduğundan dolayı pilav
Göstersene bir yemeği pilav. Bak şunu ye mesela.
Dur az videoya göster.
Dur.
Ama adamlar çıkar ya. Laf ederler mi?
Pilav.
şöyle alıyorlar.
Ha, pilavı da mı öyle alıyor?
Aynen, pilavı da böyle.
Ha, bu lapa diye alabiliyor.
Hı hı.
Lapa olmasa alamaz.
Lapa alamaz.
O yüzden lapa yiyorlar demek ki.
Doğru.
<laughs> Çakallara bak.
Aynen.
Pilav lapa gibi. O yüzden bunlar rahat alınıyor.
Ay kamerayı düşürecek. Bu arada arkadaşlar tipimiz falan çok kayık.
Bitmez lan öyle pilav.
Kusura bakmayın çünkü çok sıcak ve bayağıdır yürüyoruz.
Ne alıyorlar?
Düşünsene benim bir kaşıkla yediğimi adam ne kadarla yiyecek?
O da doğru.
Çorbayı ama kaşıkla yiyorlar değil mi?
Ama burada pilavı ekmek niyetine kullanıyorlar. Ya biz mesela evde pilavı kuru fasulye pilav yapıyoruz. Pilav orada ana yemek mesela.
Bakayım alabilecek miyim?
Ben business class'ta kuru fasulye pilav yemiş adamım.
Yani mesela senin orada pilavı az koymuşlar. Eşeklik o.
Ben bunu yiyeyim mi şimdi? Bir tadına
Ye ye
Bu pilav mesela çok olsa fena.
bakayım mı? Ay tutamıyorum.
Ama kuru fasulyenin tadı çok iyiydi.
Ha tuttum. Şu.
Ne o şimdi, dur dur, ne o?
Pirinç keki mi?
Tteokbokki. Aynen, bu pirinç keki.
Pirinç. Tteokbokki adı.
Kuru fasulyeyi Rize'de yiyeceksin. Rize, Artvin o civarlarda kuru fasulyeyi ve şeyi çok iyi yapıyorlar. Sütlaç.
Biraz acı. Ama kötü değil. Biraz tatlı acı böyle.
Bu bayağı acı bu arada. Yani normalde tteokbokki temizinden acıdır Kore'de.
Aynen.
Burada acı yemeyen erkeğe erkek demiyorlarmış.
Bayağı acı.
Yok ya.
Bana öyle diyordu bizim Koreli çocuk.
Koreliler böyle mi diyor? Eşekmiş ya.
Acı ama bir de tatlı bir tat geliyor arada. Bu domatesinden kaynaklı mı? Domates soslarını tatlı mı kullanıyorlar Avrupa'daki gibi acaba?
Ne diyorlar ona? Kalpon mu diyorlardı? Hem acı hem tatlı tarzı bu.
Aynen öyle bir şey. Yani çok acı ama böyle hafif bir şekerli bir aroma geliyor alttan.
Türkiye'de de var ya.
Yani ama bence güzel tadı, ben sevdim. Şu balık mıydı?
Aynen. Ya o
Oğlum o Doritos lan.
Bu da balıkmış.
balığımsı balık püresinden yapılıyor, öyle diyeyim hadi.
Derisi gibi bir şey mi? Püresi. Ay bunu yemesem mi mideme?
Ye ye.
<laughs> Değil mi?
Böyle deyince kötü oluyor da tadı güzel.
Çok kaynar olabilir de.
Direkt at ağzına ya.
Yok bu güzel değil.
Bu arada ben yanlış biliyor da olabilirim.
Hayır balık balık. Çok balık kokusu geliyor. Yani bildiğin...
Sen onu kendi önüne al da Tarık gömer. Bunu ısırdığını.
<laughs> Ha. Hatta bunu şöyle, şu ne oraya koyayım.
Tabağı koy.
Tabak. <laughs> Bu ne diyor?
Tabak mı? Çok küçük. Göstersene be.
Tobokki.
Tabağı göster.
Dur göstereceğim. Tabak şöyle bir şey. Bizim şey hamamdaki tas işte.
<laughs> Aynen aynen. Şöyle koyayım bunu da.
Değil mi?
Aslında aynen buna şey koyuyorlar, pilav koyuyorlar.
Ama bu güzel. Bunu sevdim.
Bu ne?
Bu da herhalde
Oğlum biz tahta kaşığı koyuyoruz bunu evde.
bu normalde işte bundan pilava şey yapıyorlar. Tabağa pilav koyuyorlar normalde.
Bizim evde tahta kaşığı koymalık şey bu.
Ama burada ne için kullanıyorlar bilmiyorum.
Bunu koyuyoruzdur belki.
Burada
Oha. Ha.
Ne oldu?
Lan masanın sandım bu. Lan dedim T1 reklamı mı yapıyorlar?
Aha. Şu ne? Şu ne? Şunu da yiyeyim.
O turp.
Bu ne?
Turp mu?
Şey hesap o.
Hesap mı bu?
Turpmuş. Evet. Normal turp.
Şeker sandım lan ben onu ilk.
Bu coleslaw tarzı bir şey mi?
Ne o coleslaw.
Anlamışım. Bunun o pirinçleri güzel de balık kokuyor ya. Bir Karadenizli <laughs> balık kokuyor biraz. Ama pirinci güzel, sevdim ben. Şimdi diğer yemekleri bekleyelim.
Şimdi bunun suyunu falan da içiyorlar mı?
Yok. Ya suyunu lapaya dikmiyorlar, o kadar değil.
Öyle kalıyor.
Tamam.
İçindekileri yiyip bırakıyorlar.
Hı hı. İçin
Tarık'ın içi gidiyor ya. Göm Tarık.
Al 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 al.
yok ya, hayır hayır, ben soğudum o kadar söyleyeyim bu arada.
Hayır, yiyelim zaten.
Niye?
Çok yedim, ben bunu çok yedim burada.
Çok yedin. <laughs> Burada
Etlerim
Olsun, o kalır ye.
bu arada ben kimchi de yemek istedim de tavuk restoranlarında kimchi olmuyormuş arkadaşlar.
yakında bekliyorum.
Ama kimchi her yerde satılıyor. Marketlerde falan bile kimchi satılıyor. Bu arada çok acı bu ya. <laughs> Neyse şimdi diğer yemek geldi hatta biz şey yapmadan.
Böyle yapalım.
Dur onu da şöyle bir göstereyim önce. Hemen yedi.
İstersen sizin önünüze alalım onu.
Ay şey düştü.
Yok.
Hı.
Sen şöyle bir ucuna.
Hı. Şöyle.
Şöyle.
Bu 4 kişilik. Furkan 3 kişi, ben 1 kişi olarak bunu yiyeceğiz.
Bakalım.
Oğlum Tarık'ın yemeği niye bizimkiden daha çok?
Bu da Tarık'ın yemeği.
Bu arada ben size de vermek için söyledim bunu. Ben bunu tek başıma yemem.
Ha, soslu zaten o.
Aynen yani siz de denersiniz aynen.
Tatlı soslu ama.
Bu da hafif soslu.
Hı. Kamera açısı da birazcık şey kaldı ama arkadaşlar insanları çekmeyeni böyle hafif eğilerek konuşmak <laughs> zorunda kalıyorum.
Bu biraz daha
Şimdi abi bak. Bu hamburger ekmeğini boşuna vermemişler.
O tereyağlı ekmek.
Tereyağı yok ki içinde.
Öyle yazıyor ama.
yani bildiğin Karadeniz ekmeği.
<laughs> Dur, çok gözükmüyor.
Şimdi alıyorsun bunu abi.
Şöyle yapayım.
Koyuyorsun. Kapatıyorsun.
Eliyle yiyor ya. Şimdi insanlar bize şey var ya, İtalya'da şey yapıyorlar ya, makarnayı kırıyorlar falan.
Bak lavaş da alacaksan lavaş da al.
Elinde yiyor. Burada da ona şey yapacaklar. Nasıl, güzel mi tadı?
Güzel.
Bakalım, ben de yiyeceğim.
Beğendim.
Çok güzel. Ama evet güzel. Gayet güzel.
Adanalı adama neler yaptırıyorlar ya.
Dürüm yapıyor Adanalı adam. Dur onu da göstereyim şimdi size.
Avokado buradan mı alalım?
Adanalı olduğu için böyle yapıyor zaten aşkım. Kebap gibi.
Ama nazik yapıyor. Tavuğu eliyle koyması lazım.
<laughs>
Lütfen. Kore'deyiz.
O zaman arkadaşlar biz yemeği yiyelim. En son fiyat falan işte ne oldu?
İçecek söylemedik.
Su bedava bu arada arkadaşlar. Sebil var orada. Oradan istediğiniz gibi alabilirsiniz de direkt. Soğuk su falan, hani bardaklar, her şey orada var. Pet bardaklarla. Biz şimdi yemeğimizi yiyelim. Yemekten sonra görüşürüz arkadaşlar.
Kuzey Kore bomba atıldı.
Tam video çekiyorduk, bir şeyler oluyor arkadaşlar. <laughs> Yangın alarmı çalıyor. Ay. Ah durdu. Wow. İyi denk getirdik bu arada. Ay kamera açıyor.
<laughs>
Evet, yemekler hakkında yorum.
Bayağı iyiydi bence ya. Fiyat performans olarak da bayağı iyi. Bizim
4 kişilik yemeğin son halini de göstereyim size.
yediğimiz yemek, yani bunun hepsi 700 lira falan tutuyordu.
Bu da tarih.
700 lira falan tutuyordu. İkimiz yedik. Ben doydum. Sen doydun mu?
Ben de doydum.
Tavuğun tadı sossuz falan söylüyorsun ama soslu olmasına rağmen böyle ufak bir tatlı sosu hep var, bir de acı. Yani dümdüz direkt şey. Ama öyle şey bir acı yok. Hani yediğinde of çok acı değil. Yedikçe yedikçe böyle acı tat ağzınıza böyle yapışıyor gibi bir şey var. Bilmiyorum, benim fikirlerim var. Ben yemekten çok anlamam. Sadece gömerim ben de. Öyle yani.
Bence de bu arada tavuk güzeldi. Yenir yani. Diğeri de tteokbokki mi ne bir şey. Neydi adı? Tteokbokki. O da biraz şekerli gibiydi ama bence yine de yenir yani. Yenmeyecek gibi değil ama bu çok acılı. Bence çok çok acılı değildi. Acılı ama çok çok değil. Biraz şekerli tadı geliyordu ama güzeldi, yenir. Tavuk da zaten bence gayet güzeldi. Ben sevdim yani. Ama biz böyle hani yine de çok Kore soslu şeyli yemedik. Yani kendi damak zevkimize aynen.
Ya burger'a falan gideceğine bunu ye ya. %100 daha iyi bence.
Fiyat olarak da gayet iyi. Yani beğendik. Güzeldi arkadaşlar.
Türkiye'de bu kadar tavuğun olduğu bir menüyü 750 liraya mümkün değil. Yanında patatesi, hamburger ekmeği falan mümkün değil yiyemezsin diye düşünüyorum ben. Bilmiyorum, belki sizin oralarda öyledir de Bursa'da en azından yiyemezsin yani.
Aynen, gayet güzeldi. Evet arkadaşlar, yemeğimizi yedik, karnımız doydu. Şimdi başka yerlere gidiyoruz. Biraz daha geziyoruz. Buralar gezdiğimiz yerlerin de videosu sonra tekrardan gelecek bu arada. Hatta Tarık'ın evini de inşallah yani zamanımız kalırsa çekeceğiz. Onun da bir videosu gelecek. Gezdikçe zaten video getireceğiz. Şimdi sen suratsız suratsız bakma. <laughs>
Bende böyle bir şey var. Bunu da aldım.
Aynen.
Hani boyut olarak büyüktü ve fiyat olarak da hani diğerlerine nazaran en uygunu buydu. Zaten Rayleigh bir de bayağı da iyi karakter yani One Piece izleyenler bilir. O yüzden bunu direkt aldım. Eve de gittiğimde bunu kutusunu açtığımda size böyle ufak bir gösteriş yaparım, hani gösteriş derken öyle bir gösteriş değil, hani gösteririm ne kadar büyük olduğunu falan.
Story falan atarsın. <laughs> Gösterecek. Gözünüze sokarım benim şeye.
Gözünüze sokarım.
<laughs> Benim şeyim var, figürüm var. Gözünüze sokarım.
Ya biz farklı bir yemek denemedik bugün ama bence bu tavuk bile hani bir tık farklı, emin olun yani Türkiye'dekiler gibi değil. Ama böyle farklı da bazı şeyler denemeye çalışacağız elimizden geldiğince. Şevval biraz daha fazla deneyebilir. O konuda ben biraz daha sıkıntılıyım.
Bence denedim bile zaten o tteokbokki bence gayet iyi.
O denedi bile aynen. Ben biraz daha sıkıntılıyım ama ben de elimden geleni yapacağım. Seviliyorsunuz.
Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.